When she on me, So lonely, you make me horny, ride me like a pony.
Leyla bende.
Her ceremony, she's just such a fucking hoe. I love.
Ben eski okulumda satranç şampiyonuydum. O yüzden isterseniz hiç kimseyi yormadan direkt beni gönderebilirsiniz.
Ne münasebet. Ben de eski okulumda satranç şampiyonuydum. Ben de gideceğim o zaman.
Ay sen ne komik kızsın ya. Hemen böyle bir cevaplar mevaplar, böyle bir altta kalmamalar falan.
Allah Allah. Ben ona yenilir miyim ya?
Tansiyon bugün biz değil geceler şampiyon canım yansın seneler. Oh, ey
Gerizekalıya bak ya. Bir de dikleniyor.
Oyalar hadi yakala.
Baksana sorunlu ezik tipler belli yani.
Yalnız laflarımıza dikkat etsek iyi olur. Yoksa bu sene sizin için hiç iyi olmaz.
Sadece WhatsApp yedi.
Sana mı soracağız ne yapacağımızı?
Time online
Ha? Artist.
Bilene değil bayılana ayran. Bana üç gün değil her gün. Ama bak seyranlar.
Senin havan diyorum bana sökmez. Çakma bir ettik.
Kervana takılan zehele.
Bundan sonra işim biraz sıkıntılı.
Gece iki maaş.
Ne diyorsun oğlum sen? Ha?
Bizi çekemeyen anten taksın. Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Keyfime eşek gibi baktım.
Hocam ben yapabilirim eğer izin verirseniz. Ben geçen sene de okulumda sınıf temsilcisiydim. Yapabilirim yani.
Bence kabul etme yani. Leyla ne alaka?
Ne olacak kızım?
Olur hocam, hallederiz, yaparız.
Ha? Artist. Ne? Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum sana bunu ödeteceğim lan sefil. Sana bunu ödeteceğim, göreceksin. Duydun mu beni?
Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya.
Yok yok gidelim biz. Doğru diyorsunuz, ev yatakhane gibi oldu. Üstüne bir de dağıtıyoruz zaten. Hemen sanat eserlerini başka yerde yapar artık. Yapacak bir şey yok.
Kahpe dedi beni affet, seni affetmemem gerek kahpe. O halde.
Burada fular kimin ya? Merak ettim.
Bilmem. Kantinde biri vardı, hatırlamıyorum şimdi.
Güzelmiş. Yakışmış sevgilime.
Seviyorum ama buna boyun eğmem. Aşkımı sakınırım ama gizlemem. Her hüzün seni çağırırken aşkıdır kaçamam.
Gözlerden uzak yaşayamam. Seviyorum ama buna boyun eğmem.
Yürümeyi bilmiyorken ben bisiklete binmeyi biliyordum oğlum. Sen de sen yaşın kaç ya? Sen niye gülüyorsun?
Sen hani hala iki tekerlekli bisiklete binemiyorsun ya.
Benim kuzum babasız büyüyecek.
Başladı yine mağdur oynamaya. Bitmedi gitti şu.
Burada bir oyuncu varsa ben değilim, sensin.
Güleyim var.
Son gülen iyi güler.
Matmazel, herkes müptezel. Burada yok gelen giden, garip bir yoldalar, yol çok güzel.
Leyla, sen niye yardım ediyorsun bana?
Çok yakışıklısın çünkü.
Ne?
Katıyorum toz dumana, o harbiden on numara. Çaktı doksana, vur, di, parti yapsana. Çaktı doksana, vur, di, parti yapsana.
Sen kendi ilişkine baksana Ömer. Senin sevgilin Leyla ile okulda düşman gibi takılıyor ya. Geçen akşam sahilde balık ekmek yiyorlardı. Hadi sevgiline sor.
Kasadaki paralarım nerede lan? Ha? Nerede söyle?
Ama ben para falan bilmiyorum, görmedim, duymadım. Hiçbir şey bilmiyorum, almadım da. Al buyur bak.
Lan sen almadıysan kim aldı? Kim yatak odasına girdi de açtı o kasayı? Ha kim söyle?
Tamam ya, tamam ya.
Hadi.
Çağır o kardeşim çabuk. Çabuk Leyla'yı buraya çağır. Lan ne duruyorsun? Çabuk Leyla'yı buraya getir. Çabuk!
Ben aldım. Ben aldım, ben boşalttım kasayı, tamam mı baba? Oldu mu?
Sen mi aldın? Sen mi aldın? Utanmaz arsız herif seni. Lan bugüne kadar verdiklerim yetmedi mi sana?
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz?
No regret. Tonight I'ma make you taste it. Go down low, wine down low. Shake your body and
Geçtik. İki telefon bir bad.
Vermalı baba ben armanım. Cepte kene yok bir yolunu bulmalı.
Yaşlı bir kadının zayıflığından yararlanıp evine çöken insanlar bize terbiye dersi vermeyecek değil mi?
Bak oğlum, düzgün konuş.
Yalan mı oğlum? Çökmediniz mi babaannemin evine? Atmadık mı sizi evden?
Kırmızı mavi siren, daha bir şey görmedin abisi sen.
Leyla, sen niye yardım ediyorsun bana?
Çok yakışıklısın çünkü.
Ne?
Şaka yapıyorum, korkma hemen. Fena değilsin ama ben sevgilisi olanlara bakmıyorum.
Sağ ol ya.
Ayrıca en sevmediğim sınıf arkadaşımsın. Bak bir sürü sebebim var işte.
Ben gökyüzünü tutamam, yıldızları çalanlar var bu karanlığın sebebi onlar.
Bundan sonra bize dokunma.
Adam olmayacak mısın oğlum sen?
Baba!
Beni mi döveceksin lan?
Baba ne yapıyorsun?
Söyle bana, adam olmayacaksın. Çabuk o paraları getir.
Direndim, yenildim ama kaybettim diyemem. Eksiklik hayatta değil, zihinlerimizin içinde.
Bak yine geldi belan. Katıyorum toz dumana. Bu harbiden on numara. Çaktı doksana, muti parti yapsana. Çak.
Afra. Hemen baktın. Ee, yerinden memnun değilsen eğer benim yanım boş gibi bir şey yani. İstersen sen şey yapabilirsin. Yanıma gelebilirsin.
Görüyor musun nasıl sattı beni?
Ömer, iyi misin?
Leyla sen niye sürekli peşimden geliyorsun ya? İyiyim ya da değilim, sana ne?
Çaresiz birini gördüğümde dayanamıyorum, yardım etmek istiyorum. Durduramıyorum yani kendimi. Ne yapayım? Huyum bu. Huyum kurusun.
Seni küçük görmekte haklılar.
Ne diyorsun lan sen? Hasta mısın oğlum?
Sensin lan hasta. Ruh hastası loser.
Bak. Kes sesini, elimde kalırsın bak.
Lan lan senden mi korkacağım? Sivrisinek gibi adamsın lan.
Ne diyorsun lan?
Şu kız var ya, sana iyi dayanmış lan. Çok iyi dayanmış lan.
Oğlum!
Harbi söylüyorum, çok iyi dayanmış senin gibi bir ezik. He? Kimsin lan?
Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun oğlum?
Yoğun bir nüfus, familya fokus. Aşiret paket, olduk bir ulus.
Oğlum siz manyak mısınız? Sabah sabah ihale mi oldunuz başımıza?
Yo, biz değil siz oldunuz.
Bırak Ömer ya. Terbiye almamış insanlar işimiz olmaz.
Pardon?
İşler normal. Benim mood hep hep anormal. Go crazy, go stupid, anormal. Sen normal, ben anormal.